Hedefe ulaşmak düzenli ısrarla mümkündür. Başarı yolunda sabır çok önemlidir. Deneyimlerden ders alın, hayatınızı kolaylaştıracaktır. Hayatta hiçbir görevi küçük görmeyin, her görev önemlidir. Her zaman kendinizi geliştirmeye çalışın. Hayatta büyük şeyler başarmış insanlar her zaman küçük adımlarla başlamışlardır. Kendinize olan saygınızı asla kaybetmeyin. Doğru yolda olun. Doğruluk her zaman kazanır. Her kararı vermeden önce dikkatlice düşünün. Hedeflerinizi asla gözden kaçırmayın. Kendinize inanırsanız her şey mümkündür. Hatalarınızdan ders alın. Hayattaki küçük zevkleri asla ihmal etmeyin. İnsanlara şefkat gösterin, bu sizi büyük yapacaktır. Yaşam hedeflerinizi netleştirin. Acı çekmeden hiçbir şey kazanılmaz. Çok çalışmadan başarı imkansızdır. İşiniz konusunda dürüst olun. Başkalarına yardım etmekten asla utanmayın. Herkesin hayatına zaman gelir, doğru zamanı bekleyin. Hayatın hiçbir alanında hayal kırıklığına uğramayın. İnsanları dinleyin ama kendi kararınızı verin. Başkalarına saygı duyarsanız, saygı görürsünüz. Hayatta her gün bir fırsattır. Arkadaşlarınızla zaman geçirin, onlar hayatınızın paha biçilmez bir parçasıdır. Deneyiminiz sizi eğitir. Her zorluğu kabul edin, cesaretiniz artacaktır. Değerli hiçbir şey çok çalışmadan elde edilemez. Hayattaki her sorun yeni bir derstir. Hayatta her şeyi elde etmek için çok çalışmak gerekir. Hayattaki zor zamanlar bir gün sona erecek. Sorumluluk almayı öğrenin, bu kişiliğinizi geliştirecektir. Sınırlarınızı kabul edin ve bunların üstesinden gelmeye çalışın. Hayattaki başarı kararlarınıza bağlıdır. Hayattaki her başarı küçük çabaların sonucudur. Zamanı iyi değerlendirin, zaman kaybetmeyin. Hayatta asla pes etmeyin. Her sorunun bir çözümü vardır. Sadece onu bulmanız gerekir. Hayatı basit bir şekilde ele alın, o sizi mutlu edecektir. Kendine inan. Hayatın her anının tadını çıkarın. Her zaman kendinizi geliştirmeye çalışın. Hayatta büyük bir şey başarmak istiyorsanız küçük başlayın. Sınırlamalarınızı kabul edin. Hayatta her an değerlidir.
Hayal edin ve onları gerçekleştirmek için çalışın. Hümayun Ahmed, hayatta başarı çok çalışma ve sabır gerektirir. Rabindranath Tagore, eğer işinizi seviyorsanız başarı mutlaka gelecektir. Tire. Selina Hossein, başarı uzun bir yolculuktur. Tek bir durak değil. Prafulla Kumar Chauhan, hata yapmak hayatın bir parçasıdır ama en önemli şey hatalardan ders çıkarmaktır. Jai Goswami, çok çalışmak başarının anahtarıdır. Sarachandra Chatterjee, elbette yapabilirsin. Eğer kendine inanırsan. Elizabeth Barrett Browning, güzel bir gelecek inşa etmek için şu ana dikkat edilmelidir. Mir Müşerref Hossein, eğer bunun için çalışmaya istekliysen her şey mümkündür. Ravi Tagore, her zorluk yeni bir fırsatı beraberinde getirir. Sukanta Bhattacharya, gurur hiçbir zaman iyi sonuçlar getirmez. Devdas Chakraborty, eğitim hayatın hiç bitmeyen en önemli parçalarından biridir. Hasan Azizul Hak, ne kadar zor olursa olsun umudunuzu asla kaybetmeyin. Anjan Dat, zaman her şeye eşittir ama kullanımı fark yaratır. Rafikullah Majumdar, zorluklara dayanma yeteneği başarıya doğru atılmış bir adımdır. Şehin Ahtar, hayallerinin peşinden gitmek cesaret ister. Azizul Hak, işinize olan sevginiz sizi diğerlerinden öne geçirecektir. Sirijat Kumar, öngörü ve kararlılık başarının anahtarıdır. Fazlul Hak, hayatınızın her anını değerli kılın. Rahibe Teresa, hayatta herkes zorluklarla karşılaşacaktır. Ancak başarı ancak onlarla yüzleşme cesaretine sahip olduğunuzda gelecektir. Selina Hossein. Aşk senin hayatındır, ver onu. Güven sizin gücünüzdür, onu büyütün. Empati sizin insanlığınızdır, bunu ifade edin. Minnettarlık sizin mutluluğunuzdur, hissedin. Hayaliniz hedefinizdir, gerçekleştirin. Çok çalışmak sizin başarınızdır, yapın. Sabır sizin gücünüzdür, ona tutunun. Dürüstlük sizin gerçeğinizdir, onu uygulayın. Affetmek senin kurtuluşundur, ver onu.
Gururdan uzak durun çünkü gurur insanı yıkıma sürükler. Azla yetin, çünkü hayatın gerçek mutluluğu budur. İşinizde samimi olun, başarıya dönüşecektir. Başkalarına karşı nazik olun çünkü her insan bazı sorunlarla karşı karşıyadır. Azla yetin çünkü açgözlülük insanın çöküşünün köküdür. Kendinize güvenin, o zaman başarı hayatta gelecektir. Azla yetin. Çünkü hayatın gerçek mutluluğu budur. Gururdan kaçının çünkü o yıkıma yol açar. İşinize odaklanın, başarı elinizin altında olacak. Başkalarına saygı duyarsanız, saygı görürsünüz. Azla yetin çünkü açgözlülük insanın çöküşünün köküdür. Gururdan kaçının, hayatınızın huzurunu yok eder. İşinizde samimi olun, başarıya dönüşecektir. Başkalarına yardım ederseniz huzur bulursunuz. Azla yetin, çünkü hayatın gerçek mutluluğu budur. Hatalarınızı kabul edin, gerçek gelişme budur. Çok çalışmak gerekir çünkü çok çalışmak başarının anahtarıdır. Azla yetin çünkü açgözlülük insanın çöküşünün köküdür.